Saat sabah 5 ve şimdi telefonu koyup uyuma taklidi yapacağım. Bakalım ne kadar işe yarayacak.
Yeah, ice on, nigga, now it's lights out. Nigga, back, back, I'm finna put a pipe out. Got that fire with the dick, nigga, right.
Herkese merhaba, günaydın. Çok hızlı bir şekilde ne yapmak istediğimden bahsedeyim. Bugün Amerika'da Türk bir sporcu öğrencinin günü nasıl geçiyor? Bunun hakkında küçük, aynı zamanda detaylı bir tane video yapmak istiyorum. Editleme veya işte kamera hakkında sıfır, hiçbir bilgim yok. Ondan dolayı birazcık amatör olacak ama zaten öyle çok profesyonel bir şey yapmayı planlamıyordum. İşte günüm nasıl devam ederse ona göre ben de paylaşmaya çalışacağım. Küçük küçük bunaltmadan aynı zamanda bilgilendirme amaçlı bir tane video yapmak istiyorum. Bilmiyorum. Hadi bakalım. Good morning. I can't believe I'm doing this. Burası da atlama havuzu. Işıklar daha kapalı olduğu için bayağı korkunç duruyor. Şimdi üstümü değiştirdim. Antrenman sırasında çok fazla video çekebileceğimden emin değilim çünkü bir keresinde denemiştim ve bayağı kötü fırça yedim antrenörümden. Ondan dolayı en azından havuzu göstereceğim ama antrenman sırasında video çekebilir miyim bilmiyorum dediğim gibi.
Yaptığım sporun adı kule ve tramplen atlama. 3 metre, 5 metre, 7,5 ve 10 olarak kuleye ayrılıyor. Aynı zamanda 1 metre ve 3 metre tramplenler var. Bütün atlama yarışlarında 7 tane hakem olmak zorunda. Bu hakemlerin hepsi 1 ve 10 puan arasında yaptığınız hareketlerin performansını değerlendiriyorlar. Hareketlerin kendine özgü zorluk dereceleri oluyor. Bütün saltoların veya işte havadaki burguların sayısına göre zorluk derecesi artıyor. Aynı şekilde bir hareketi 7 metreden veya 10 metreden yaparsanız zorluk dereceleri hep değişiyor. Puanlama olayı da şöyle. Dediğim gibi yine 1 ile 10 arasında bütün hakemler atlayan kişiye puan veriyor. 7 hakemden en yüksek verenin ve en az verenin puanları bu 7 kişinin arasından çıkarılıyor. Geriye kalan hakemlerin puanları toplanıp yaptığınız hareketin zorluk derecesiyle çarpılıyor. Ama dediğim gibi hareketlerin zorluk derecesi atlamanın en önemli detaylarından biri sanırım. 15 dakika sonra da fitness antrenmanımız var. Çok fazla konuştum. Geç kalıyorum ondan dolayı. Öyle. Onun dışında sanırım anlatmam gereken çok fazla bir şey kalmadı atlama hakkında.
Hey, what up, what up?
What's your name?
My name is Logan. I'm a sophomore at University of Louisville, and I'm a diver.
Her şey çok güzel falan ama günde 25 tane antrenman oluyor. Ondan dolayı her zaman çok eğlenceli olmuyor.
I really just did a jump at first, bro. <laughs> My dumb ass.
Şimdi havuzdan çıktım, eve doğru yürüyorum. O da bayağı güzel bugün şansa. Ama hala birazcık soğuk tabii. Ocak oluyor artık, az kaldı. Yıl bitti. Aa, soğuk! Soğuk! Reis, bu da benim oda arkadaşım. I got you bro. I got you. Shalom. <laughs> Bu arada bir aydır aradığım şişeyi buldum ve içinde protein shake'i var ve kalmış içinde, bir aydır duruyor. Ve ölü ceset gibi kokuyor. Dünyanın en iğrenç kokusu olabilir. Bu konuda tartışabilirim yani herkesle. Bu arada bir tane restoranda çalışıyorum. Bir gölün yanında. Millet böyle teknelerini falan çekip park ediyorlar. Sonra gelip işte restoranın içinde yemek yiyorlar veya restorana sipariş verip teknenin içine götürüyoruz bazen yemekleri falan. Saat şu an bu arada 4.30 olmuş. Geç kaldım. Akşam 11'e kadar oradayım. Sonra eve gelip ders yapabilirsem ders yapacağım ama bugün sanmıyorum ders yapabilirim. 7 saat iş mi olur? 8 saat shift mi olur arkadaşım ya? Of. We're not working today?
We're not working
What do you mean? Dünyanın <laughs> en şom ağızlı insanı olarak biraz önce ağlıyordum ya iş için. İptal etmişler bugün. Herkes şu an çıkıyor. Benim işten arkadaşım da burada ama göremiyorsunuz şu an.
Do you like peach?
Hı hı.
Gang shit, no lame shit.
I didn't realize that you were here to see me. I know what you're thinking.
I don't think I understand it think I ever could.
I'm in the middle, Alive. I'm a boy and I'm a man. I'm 18. I'm 18. I'm getting
Şimdi işten çıkıp eve geldim. Yarına sınavım ve ödevim var. Ondan dolayı onlara çalışmam lazım biraz. Onun dışında yapacak bir şeyim kalmadı. En çok beklediğim yer geldi. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şaka bir yana gerçekten zamanını ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu tarz videolar ilgi görürse muhtemelen ben de devam ederim yapmaya. Ödevim de bitti. Benim uyuma vaktim geldi. Ondan dolayı herkese günaydın, iyi geceler. Görüşmek üzere.